Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Döner Efsanesi'nin ikinci bölümünü oynayacağız. Arkadaşlar öncelikle kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şarkısı güzel bence. Ben eskiden oynuyordum. Başka bir telefonumda. Evet arkadaşlar, hemen güne başlayalım. Saçma saçma reklamlar çıkıyor. Hemen geçiyoruz reklamları. Arkadaşlar üstteki reklam sizde de var mı? Beni çok rahatsız ediyor. Hemen dönerimizi, patatesimizi keselim. Turşu, mayonez dolduralım. Arkadaşlar bu oyunu bitirenler yorumlara yazsın. Abimiz bir dürüm istedi, ablamız da. Herkes bir dürüm istedi arkadaşlar. Hemen verelim abimize. Abi geliyor dürümün. Abla sinirlendi arkadaşlara, verelim. Ve verdik. Arkadaşlar bu abimiz iki dürüm istiyor. Hızlıca yapalım onun dürümünü arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada artık kendi hesabımdan çekemiyorum. Bu çok önceden oldu ama artık abimin hesabından çekiyorum. Arkadaşlar. Kaç dürüm vermemiz gerekiyor? Hemen sayalım. bir, iki, üç, dört. dört dürüm lazım arkadaşlar. Hemen yapalım. üç dürüm oldu arkadaşlar. Abi dürümün geldi. Senin de geldi. Basketbolcu.
Hemen son dürümümüzü de verdik arkadaşlar. Patatesimizi alalım. Bir daha keselim. Turşu, mayonez bir daha dolduralım. Evet arkadaşlar, hemen bir dürüm daha hazırlayalım. Abimize verelim, turuncu saçlı. seksen sekiz verdi arkadaşlar çünkü bir malzemesini eksik koydum. sekiz saniye kaldı, hemen paraları alalım arkadaşlar. Bir dürüm daha yapabilir miyiz diyecektim de olmadı arkadaşlar. Bugün toplam paramız altmış dokuz T L kazanmışız arkadaşlar. dört yüz yetmiş altı T L'miz oldu arkadaşlar. Hemen eve geri dönelim. Ve güne başlayalım. Arkadaşlar toplam süremiz sanırım iki dakika elli dokuz saniye. Yanlış görmediysem. Hemen turşularımızı, mayonezlerimizi dolduralım. Evet arkadaşlar. Vahşi Batı'dan gelmiş bir abi dön-, dürüm istiyor. Hemen yapalım onu arkadaşlar. Dönerimizin ke-, full kesildi arkadaşlar. Kesildi. Hemen bir tane patates daha kızartalım. Hemen dürümlerimizi hızlı hızlı yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar okullarınızın ilk haftası nasıl geçti yorumlara yazınız. Abimiz iki dürüm istiyor. Birinde bir malzeme eksik oldu ama arkadaşlar olsun. Bir şey olmaz. İki dürüm de camiden gelmiş sanırım. Abimiz istedi.
Evet arkadaşlar, lavaşımızı koyduk. Hemen mayonez, turşu, tavuk koyduk. Çocuğa veriyoruz arkadaşlar. Ve dört dürüm yapmamız lazım. Hızlıca yapalım. elli sekiz saniye kaldı arkadaşlar. Az önce arkadaşlar oyun sanırım bug'a girdi biraz. Biraz kastı oyun arkadaşlar. Neden bilmiyorum. Amcamıza verdik. Hemen bir dürüm yapalım. Abimiz gitmesin yoksa. Verdik son anda. Hemen iki dürüm daha yapalım. Herkes iki dürüm istiyor diyecektim. Bir tane abla bir dürüm istedi. sekiz saniye kaldı. Hemen birine vermek istiyorum arkadaşlar. İki kişiye verdim. Paraları aldım ve bugün kaç T L kazanmışız bakalım arkadaşlar. doksan yedi T L kazanmışız arkadaşlar. Reklamlar yüzünden özür dileriz arkadaşlar. Hiç sevmiyorum reklamları. Dükkana girelim arkadaşlar. Ne alsam arkadaşlar? Hmm. Meyve suyunu aldım arkadaşlar. Bir de malzemeleri ekmeğe daha hızlı ekleyin. üç adım yerine iki adım. Alalım arkadaşlar bunda. Tamam arkadaşlar, güne başlayalım artık. yirmi üç T L'miz kalmış arkadaşlar. Hemen keselim. Evet arkadaşlar, süremiz üç dakikaymış. Bir saniye kaldı. Patatesler kızardı arkadaşlar. İlk meyve suyu isteyen kişi arkadaşlar.
Amcamız bir de dürüm istiyor. Hemen verelim. Artık dede mi diyeyim amca mı diyeyim ne bileyim. Verdik arkadaşlar. Patates makinesi alacağım arkadaşlar. İlerleyen bölümlerde paramı biriktirip. Daha hızlı pişiyor o zaman arkadaşlar çünkü. on iki on iki numaralı basketbolcu abimize verelim. Yanlış yere attım arkadaşlar. Hemen meyve sularını ilk önce verelim. Patatesimiz kızarmış arkadaşlar. Çok hızlı seri olacağım arkadaşlar artık. İki kişiye hızlıca verdik. Bir kişiye daha verelim. Arkadaşlar iki tıklı olunca daha kolay oldu. Bunun bir tık bir, bunun bir tıkını da alacağım arkadaşlar ilerleyen bölümlerde yine. Arkadaşlar hız, hızdan ne yapacağımı unuttum. İki dürümü de teyzeye verelim arkadaşlar. Arkadaşlar siz hangi takımlısınız? Yorumlara yazınız. Ben Galatasaraylıyım. Arkadaşlar gün bitmiş, paraları almayı unuttum. Ama var mıydı ki? Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu kapatıyorum. Görüşürüz.